Merhaba arkadaşlar Sosyete Sefas kanalıma hoş geldiniz yeni bir video ile sizlerleyim arkadaşlar sizlere yeniler sunmak için her an çalışıyorum sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim başarılı oyuncu Navruz'un yeni görüntüleri geldi arkadaşlar ben de bu görüntüleri sizler için videomda düzenledim umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar yeni videolarımın devamını gelmesi için kanalıma destek olmaya abone olmayı unutmayın şimdilik benden bu kadar olsun. İyi seyirler diliyorum. Hoşçakalın, mutlu kalın, takipte kalın.